Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars serimize artık adımımızı atıyoruz. Bir Laz arkadaşla gireceğiz. İsmini bilmiyorum. Tek bir kişi var arkadaş olarak. Ve çöküyor muydu az kalsın telefonum bokuma karışacaktı. Evet. Ben Karla oynayamıyorum çok da. Şöyle pusuda bekleyelim. Ha. Benim şehiplerimden biri Carl ile Jackie. Özgürüm dostum. Şöyle. Aa, ama <laughs> en gıcık olduğum şey. Neyse, en azından kazandık. Bir sürekli kaybedip duruyorduk en azından, bu da iyidir. Karla bir maç daha atalım. <clears throat> Ah, tamamdır. Bir maç daha atıyorum ve sonra videoyu sonlandırıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. O Brawl Stars takımlarından belki yaparım. O da belki. Aç yavrum sen. Aç. Çalış köle. Yanlış anlama lütfen. Laz abi. Lazile neyse ismini bilmiyorum işte. Pusuda bekleyeyim diyeceğim. Buralarda kimse yok. Şöyle bakalım. Sesim böyle geliyor çünkü hastayım. Videoları yüklediğimden beri dünden beri yüklediğim videolardan beri hastayım. Senin bozmayın beni. <laughs> Dellettirdiniz beni, dellettirdiniz. Sesimin böyle olmasından çok rahatsızım doğrusu. Sanki başka biri konuşuyor. Ve kulüp açtım. İsmini videonun sonunda göstereceğim. İsteyenler gelsin. Ve hesabımı ve bu kanalıma abone olun lütfen. Hedefim 10 abone. 10 aboneden sonra 20 abone, 10'ar 10'ar gidiyoruz işte. Evet. Ama evet, ben videoyu burada bitiriyorum. Montajlamak zorundayım. Görüşürüz.